Çocuklar merhaba. Biliyor musunuz? Yarın Anneler Günü. Ne kadar güzel bir gün. Eminim hepinizin aklında anneler için küçük sürprizler vardır. Ben de burada size yardım etmek için birkaç tane soru hazırladım. Sen, evet sen. Acaba anneni iyi tanıyor musun? Annenle ilgili sana birkaç soru sorsam cevap verebilir misin? Eğer evet dediysen yaklaş bakalım. Çok iyi duyacağın, sesimi çok iyi duyacağın kadar yaklaş. Soruları dikkatlice dinle. Anneni hayal et ve cevap ver. Anlaştık mı? Başlıyorum. Birinci soru geliyor. Annen kaç yaşında? İkinci soru. Sence annen kaç kilo? Üçüncü soru. Annenin en sevdiği renk nedir sence? Dördüncü soru. Annenin en sevdiği yemek nedir? Annenle birlikte yapmayı en çok sevdiğin şey ne? Annen bir süper kahraman olsaydı sence hangisi olurdu? Sence annenin yaptığı en güzel yemek nedir? Bir uçan alın olsa annenle birlikte nereye gitmek isterdin? Sence annenin en yakın arkadaşı kim? Annene ne hediye etmek isterdin? Sence annenin bir süper gücü var mı? Varsa nedir? Çocuklar, bütün soruları cevapladınız mı? Keşke ben de duyabilseydim. Anneleriniz sizin bu verdiğiniz cevapları eminim çok merak ediyordur. Eğer yanınızda anneniz değil de başka bir büyüğünüz varsa evden, belki bunların cevaplarını not alabilir, sonra da annenize hediye edebilirsiniz. Yarın sabah uyandığınızda annenize sıkıca sarılın, onu öpün, öpün, öpün ve onu ne kadar çok sevdiğinizi söylemeyi sakın unutmayın. Tamam mı çocuklar? Yarın bütün çiçekler güzel annelere. Anneler gününüz kutlu olsun. Sizi çok seviyorum çocuklar. Hoşça kalın.